Oldu.
Şimdi efendim programımızın şöyle sonuna yaklaştık. Ee, şu meşhur evlerden bahsedelim.
Hı.
İstanbul'un meşhur evleri. O konuda ben evet yani anlaşıldı da neyse genel evlerden.
Genel evlerden mi bahsediyorsunuz?
O konuda çalışan Türkçe'de o manaya hayır hayır efendim İstanbul'un eski meşhur evleri deyince Türkçe'de o manaya gelir.
Ay, meşhur evler dediğim böyle değişik partilerin olduğu ve ben çünkü pardon cinsellikten bahsetmişken özellikle bin dokuz yüz yirmili otuzlu dönemlere çok ilgi duyarım.
Bunu
Ve tabii ki Avrupa ve Amerika'da olup bitenler ve burada olup bitenler birbirinden çok ayrı. Ama demin tango çaldınız ve e, özellikle mesela kadınların saçlarını kesip o flapperlar denilir ya.
o şey zamanı evet.
E, yani,
Ama bu eski tango değil, ellilerin tangosudur.
e, ama ben eski eski tangoları kastediyorum.
Hı hı. Evet.
O dönemde İstanbul'da yaşanan partiler vesaire onları da çok bilirsiniz eminim.
Great Gatsby. Gatsby şeyindeki.
Ee, evet yani Fitzgerald'ın
Fitzgerald zamanı evet.
ama yani Great yazdıkları ama burada da bazı yerlerde okudum ben.
Yazdıkları yani evet.
Mesela gecenin üçünde karşıdan bu tarafa, buradan o tarafa geliniyor. Acayip böyle evlerde toplanılıyor. Plaklar dinlenip sabahlara kadar dans ediliyor.
Beyza Hanım hikayeleri o zamanlarda vardır. Yani öyle bir <clears throat> sefih dönemi oldu İstanbul'un, aslında hala var. Olduğu söyleniyor.
Her, tabii ki her zaman vardır.
Her zaman olur. Fakat özellikle size bir şey söyleyeyim mi? İşgal dönemi rezalettir İstanbul'da. İşgal İstanbul'u e, ya bir öğrencinize şu İşgal İstanbul'u doktora falan yaptır.
Yapılıyor, yapılıyor. Çalışılıyor. İşgal İstanbul şu anda İşgal İstanbul'da çalışılıyor.
Arşivde neler var? İşgal dönemi İstanbul'un rezalettir. İşbirlikçilik vardır. En başta tabii e, milli mücadele, e, Anadolu'ya geçişler, silah e, kaçırmaları hepsi var ama onun yanında işbirlikçiler ve ama ve bunun yanında da işgalci subaylarla partiler, alemler böyle rezaletler vardır.
Şey anlatmıştınız ya.
Hiç anlatmayalım onları. Erhancığım benim anlatmadığım şeyi söyleme.
Yok yok.
Anlatmayalım. Şimdi efendim, şimdi bu meşhur evlerden bahsedeceğiz. O evler konusunda benim bildiğim en iyi araştırmayı yapanlardan biri Profesör Vahdettin Engin arkadaşımız değil mi?
Evet.
Sizin Meşrutiyet döneminin ee, şey yazıyor.
Meşrutiyet dönemini araştırmıştı, evet.
Vahdettin Bey'in burada bir yazısından alıntı yapacağım ben. Ee, Umumhane o zamanki ismiyle. Efendim Şişhane bu yerlerini şey yapıyor. İstanbul'un dört bir tarafında bunların yeri var. Fakat bunların isimleri de sahiplerinin adıyla anılıyor. Birkaç ismi söyleyeyim.
Kadın mı genellikle?
Bu erkek de var. Acem'in Hanesi, Mumcu Ahmet, Alaycı Kadri, Keseci Hürmüz, Kaymak Tabağı, Langa Fatma, Dönme Ahmet. Enteresan bu. Gül İpek, Arnavut Samiye, Kölemine.
Hanım bunlar. E, fakat bu Langa Fatma şeyde bile geçer. Cevdet Paşa'da bile geçer biliyorsun. Hmm. Tezakirde o yılın önemli olaylarını yazarken kerhaneci Langa Fatma bu sene diyor öldü diyor. İstanbul'da öyle bir ev bir daha açılmadı diyor. Koca Cevdet Paşa. Ve şeyi yazmış. Ekabirin devam ettiği yer diyor. Devlet büyükleri oraya gidiyorlarmış. Ve tarih düşürmüşler. Göçtü Langa Fatma mı? Gitti Langa Fatma mı?
Hmm.
Ebced'de bir de kadına, randevucu kadına tarih düşürmüşler. Şimdi efendim bu sermayelerden bazılarının isimleri. Afet, Benli Eda, Ceylan, Dilbaz, Bülbül Efkende, Feleknaz, Handan Cilve Kutusu İfakat. İşve İşvebaz Kamer, Meslinaz, Pembe, Cihan Yandı Pesent. İsme bak. Saddak, Sevda, Seza, Suzide, Şazimen, Şemsi Şep. Gece güneşi yani. Şemsi Şep. Şivekar, Kartopu Şöhret falan gidiyor böyle. Ee, fakat orada enteresan bir şey var. Ee, Romanya, Rusya ve Avusturyalı hanımlar da varmış. Roman, Rus ve Avusturya, onlar da geliyorlarmış buraya.
Hmm. Gelenek eskiymiş.
Evet.
Evet. Bir de bunların dışında koltuk.
Tabii koltuk.
Ne demek?
Ya koltuk iki türlü biliyorsunuz. Bir açık işleyen umumhaneler var. Bir de gizliler var. Bunlara koltuk deniyor.
Hı?
E, bu meyhanede de aynısı. Meyhanelerin de gizli olanlarına koltuk adı veriliyor.
Yani yeraltı.
Tabii yeraltı. Yani gizli, devletten gizli olarak.
Koltuk meyhanesi pek yeraltı değildir aslında.
Ya o şey biraz e, böyle bir şey, ha, aparatif satılan.
Hayır. Aperatif alıp gidilen yerdir. Hemen iki şey çekip.
Kaçak yapılıyor genelde.
Ama işte içki izni olan olmayan vesaire.
Tabii tabii tabii.
O.
Ona adam götürüyor birkaç tane sandalye.
Efendim, mesela bin sekiz yüz elli dokuz yılında bu Profesör Vahdettin Engin dostumuzun yaptığı araştırmaya göre İstanbul'da fuhşun çoğalması üzerine hükümet tedbirler almış. Sadrazam Ali Paşa, o meşhur iddia, şeyden, e, tanzimatçı Reşit Paşa'nın talebesi, bir emirname yayınlamış.
Meşhur.
E, suçlarının derecesine göre kırk sekiz saatten üç aya kadar hapis, üç aydan altı aya kadar sürgün.
Sürgün cezası.
Şeriatta bunun cezası nedir? Canını okurdu. O yok. kırk sekiz saatten üç aya kadar hapis. Efendim, e, bin dokuz yüz beş yılından sonra Tarlabaşı ve Galata tarafında yüzden fazla genel ev çıkıyor. Hmm. Ve e, şikayet dilekçeleri geliyor halktan. Fakat komik hadiseler de oluyor. Mesela bin dokuz yüz üç yılında Unkapanı Salih Paşa Mahallesi Camii İmamı, İmamı Mehmet Necip Efendi e, Camide Vasfiye adında bir kadınla basılıyor. Kadın fahişeymiş. Kadın karakola götürülmüş ama neticeyi bilmiyorum. Camide ne hale gelmiş düşünün.
Şey var.
bin dokuz yüz dört yılında Bahçıvan Yuvanidi adında bir adam efendim ev işletmekten dolayı yakalanıyor. Ee, Rum Patrikhanesi'ne teslim ediyorlar hakkından sen gel diye. Ee, şey yapılmıyor. Sonra bin dokuz yüz beşte Seyit Nizam Mahallesi'nde oturan Mustafa adında bir adam yakalanıyor. Fakat bu çok gırgır bir şey. Ee, evini işletiyormuş. Sorguda ben çok namuslu bir insanım, bu işi annem yapıyor diyor.
<laughs> Annesini ihbar ediyor.
Annesini ihbar ediyor adam. E, fakat meşrutiyetten sonra demin söyledik ya bu yayınlar.
Hmm. Her şey değişiyor.
Meşrutiyetten sonra her şey değişiyor, her şey artıyor. Ahmet Rasim ne güzel yazar o şeyleri.
Asıl çalışılacak konulardan birisi de bu.
Niye yapmıyorlar?
Yani meşrutiyetten sonra baba yiğit bulamadılar onu yaptıracak.
Niye? Utanıyorlar mı yapmaya?
Hayır hayır, bu konu değil. Meşrutiyetten sonra hayatın her safhası değişiyor.
Sosyal hayat tamamen değişiyor.
Ee, ve çok uzun ve yorucu bir çalışma lazım. Yani bu iyi bir doktora tezi olur ama yani bunu herkes altından kalkamaz. Çünkü şeyler değişiyor. Yani dini anlayışlar vesaireler her şeyde bir değişikliğe gidiliyor.
E, hepsi bir bütün parçası.
Tabii.
Deminden beri mesela insanlar niye bu konulara değiniyorsunuz falan diye belki de bize çatıyorlar ama yani tarih sadece şu tarihte şu oldu değildir.
Yani neler var?
Tarih aynı zamanda kadın erkek ilişkileri, aynı zamanda işte yemek, aynı zamanda yani tuvalet, tuvaletin tarihi ya da pisuarın tarihi bile önemlidir.
Tabii canım, çok haklısınız.
Sonuçta hepsi yaşamın bir parçası.
Tabii. Bakın şeyin e, son sadrazam pisuvar dediniz de tuvalet tarihi konusunda bugüne kadar benim gördüğüm en güzel kitap. Dışarıda da çok yayın vardır. Ama bu son sadrazam Tevfik Paşa malum.
Hı hı.
Sultan Vahdettin'in sadrazamı. Onun torunu rahmetli Şefik Bey vardı, Şefik Oktay. Onun içine ettiğimizin dünyası diye çok güzel bir kitabı vardı ama satışa çıkmadı bu.
Hı.
Çok az sayıda basılmıştı bu, bu kitaplar gibi. Bir gün o konuyu aslında işlesek neler var? Şeyde.
Avrupa zaten tam bir komedi.
Ya tam bizde yani evet. Şimdi efendim bu şeylerden yine e, Profesör Vahdettin Engin'in araştırmasından e, arşivde şeyleri toplamış. Şikayet dilekçelerini de toplamış. bin dokuz yüz on Temmuz'undaki bir dilekçeden bir bölüm. E, Galavani sokağında, tepe başında, Beyoğlu'nda. Burası diyor namuslu ailelerin ikamet ettiği bir yerdir. sekiz numaralı hanesinde Teresa, dokuz numaralı Romanyalı Alexander, on numaralı numarada Romanyalı Aştonyer umumhane işletiyorlar burada diyor. Her ne kadar bunların odalarını kiraya verdiklerini iddia etseler de bu odalarda kalan kadınlar ahlaksızlığın zirvesi denebilecek ölçüde rezillik yapmaktadırlar. Evlerine müşteri almakta, sokaktan gelip geçenlere laf atıp sarkıntılık etmekte, pencerelerden sokağa pis şeyler atmakta ve hepimize küfretmektedirler diyor.
Oteldekileri de yapıyorlarmış. Bunu böyle bir sürü şey var.
Tabii o şundan oluyor. Şimdi meşrutiyetle birlikte hane dokunulmazlığı geliyor.
Evet.
Yani eskiden ne oluyor?
Ha.
İmam kahvede millet toplanıyor. Burada kötü bir ev var. Basacağız. İmamın başkanlığında giriliyor, basılıyor. Ancak meşrutiyetten sonra meskenlere, hanelere, evlere girilme, sahibinin izni olmadan girilemeyeceği çıkınca bir yeni düzenleme de yapılmıyor ve bu sefer e, her önüne gelen evleri umumhaneye döndürüyor.
Evet.
Ve çok uzun süre bu, yani her yerde açılıyor.
Nasıl her önüne gelen olur mu? İşte daha açılıyor yani.
Yani eskiden belli yerlerde sınır, sın, sınırlıyken açılıyor.
<laughs> Yani öyle bir...
Mesela Abdülhamit döneminde tarla başındaki umumhanelerin kaldırması istenince emniyet şöyle diyor. Burada biz bunu kontrol altında alıyoruz. Buradan kaldırırsak İstanbul'un her tarafına yayılır diyor.
Dağılır. Hmm.
Evet.
Yani ama meşrutiyet döneminde her yere yayılıyor. Yani İstanbul'un Üsküdar'ından Tophane'sine kadar her tarafa.
O baskınlar, baskınlar şeydir. Çok enteresan, onun bir baskın edebiyatı var mesela Türkçe'de. Ee, Abdülbaki Feyzi'nin galiba, tam hatırlayabilecek miyim bilmiyorum. Bak, bak dinle Erhan, bir baskın şiiri okuyayım sana. E, kadının ağzından yazılmış. Aslında baskın da değil bu. Ee, eve adam almış, kocası basıyor sonra. Versene bir buse dedim, sem dedi. Sem zehir demek. Öldürüyor her kime versem dedi. Şurada evim, gel bu gece bul beni.
Şiir okuyorsunuz diye sesiniz ekolandı.
Ne bu eko?
<laughs> Çok komik.
Allah Allah.
Eko verdiler böyle çok.
İlk gün hayırdır? Başka geldi reji. Baştan okuyorum.
Çok komik.
Allah Allah.
Koridordan sesleniyormuş gibi.
Şey değil mi?
Versene bir buse dedim, sem dedi. Öldürüyor her kime versem dedi. Şurada evim, gel bu gece bul beni. Beş numara dörde murakkam dedi. Beşe dört ya, beş dört. Ee, şad olarak vakti sual eyledim. On ikiden gelme mukaddem dedi. Daha önce gelme diyor. Vakti muayyende alıp haneye işte safa eyleyecek dem dedi. Üç beş edip, e, üç beş edip buse falan vermeden vaktim için, e, vaslım için, yani beraberliğimiz için bir bedel elzem dedi. Attı alıp on liramı konsola, esmelidir önce bu meltem dedi. Naz ederek soydu bütün camemi, elbisemi çıkarttı. Bizden Irak gayrı bu şeb gam dedi. Bizim dışımızda bu gece kim varsa gam içindedirler. Tam o zaman etti biri dakkı bab. Birisi kapıyı vurdu. Tam o zaman etti biri dakkı bab. Ah kocam haini Rüstem dedi. <laughs> Hain Rüstem. Görse eğer lamı da yok cimide, gittiğimiz doğru cehennem dedi. Bir kapıcık göstererek bahçeden, haydi sıvış durma asersem dedi. Para, elbise hepsi gitti, herif de gitti orada.
Şeyde çok güzel baskın hikayeleri var.
Böyle asıl Fazıl'da vardır Endoni Fazıl'da.
Ahmet Rasim anlatır ya.
Üf.
Orada minya- şey de var, minyatür de var.
Tam minyatür de değil, bir çizim o, bir ressama yaptırmış belli.
Çizim evet resim gibi yani böyle tam şey değil.
Evet.
Ben de size şey anlatayım. Ee, Hemingway biliyorsunuz İstanbul'a geliyor ve Çanakkale Savaşı'nı e, o dönem e, gözlemlemek için e, bayağı da para kazanacak, o yüzden seviniyor da geliyor.
Hı hı.
Burada bir genel eve gidiyor. Genel evde bir kadınla konuşuyor. Hatta o yazılar serisi yapmış bu.
Hmm.
O yazı, o serinin sonunu bu hatırayla bitiriyor kadının ağzından. Sormuş, e, Türkleri mi tercih edersiniz, Rumları mı, işte İngiliz askerlerini mi?
Kim soruyor?
Hemingway soruyor, konuşuyor bu genel ev mamasıyla daha doğrusu.
Hemingway soruyor.
Ondan sonra kadın diyor ki hepsi aynı, gelirler, işlerini görürler, giderler. Ama yazı o kadar tatlı bir dille yazılmış ki özellikle Türk askerlerinin e, yani öbür taraftan yazılan yazılar daha çok Çanakkale sırasında çok e, Türkleri kötüleyen Hemingway'in yazıları genellikle hem bu genel ev meselesinde hem de şey meselesinde, Çanakkale meselesinde çok adil davranmış ve hatta birazcık Türk taraftarı gibi, yani öyle bir şey var.
Çanakkale sırasında. Hemingway'in evet. Evet. Hmm.
O tonda yazılmış yazılar.
Evet. Güzeldir o şey yayınlandı o Türkçe'de.
İşgal sırasında da burada mı? Daha sonra geliyor mu tekrar?
Burada bir ara gelip gidiyor.
İşgal, işgalde de geliyor değil mi?
Gelip gidiyor.
Öyle bir şey var galiba.
Hemingway gelip gidiyor, evet.